Herkese merhaba arkadaşlar. En son sizi nerede bıraktım onu da bilmiyorum. Ama sadece sizlere bir açıklama yapmam gerektiği için şu an sizlerin karşısındayım. Hatta e, şu an bir e, <laughs> durumum gördüğünüz gibi birazcık e, saçım başım toplu bir şekilde sizlere açıklama yapacağım. E, uzun bir süredir sağlık sorunu yaşadığım için sizlerin karşısına gelemedim, geçemedim, video çekemedim. E, evet, e, çoğu insan merak etmiş beni. E, neden video çekmediğimi, e, neden e, e, videoları aksattığımı e, beni Instagram'dan takip eden e, izleyiciler, yani takipçilerim de e, e, bununla ilgili sorular sormuş bana. E, evet arkadaşlar, e, uzun bir süredir video çekemiyorum. Bunun sebebi <laughs> beni hatta böyle hamile olan olanlar sanmış falan işte. Ama öyle bir şey maalesef şu an için yok arkadaşlar. Ee, sadece gözümle alakalı bir sorun yaşadığım için uzun bir süredir bu sorunu yaşıyorum ve e, sürekli doktor kontrollerine gidiyorum. Gözüm çok e, kötü bir şekilde enfeksiyon kapıyor. Gözümde et var zaten. Onunla birlikte daha da kötü oluyor. E, video karşısına bu sefer geçiyorum. E, makyaj yapmam yasak. Hani hiçbir şey süremiyorum. Gözüm zaten e, sol sağ, size göre sol yani. E, sürekli e, gözüm e, kanlanıyor, gözüm sulanıyor. Hiçbir şey yapamıyorum. Her zaman video karşısına bu şekilde oturup bir türlü videoyu başlatamadım sizlere. Çünkü e, e, videoyu size e, anlatmak istiyorum isteklerimi ama o an gözümün ağrısıyla yarıda kalıyor bir şeyler. Bu sefer de video e, mutsuz oluyorum. Mutsuz bir şekilde sizlerin karşısına geçip e, video e, çekmek de istemiyorum. E, zaten bayramdan sonra e, hiçbir şekilde kendimi toparlayamadım. E, psikolojik olarak da bazı şeyler atlatıyorum. E, onlar benim içimde kalsın. E, ilerleyen zamanlarda belki sizlere yine anlatırım ama şu an için onlar bende kalsın istiyorum. Hem sağlık sorunu hem e, başka şeylerden dolayı da e, videoları aksattım. E, kötü zamanlar geçirdim, geçiriyorum, hala geçiriyorum. Ama bir şekilde atlatacağız inşallah. O yüzden videoları aksattım sizlere. Bir açıklama e, borcum oldu sizlere. Aslında çok kez video çektim. Gerçekten e, video karşısına geçip sizlere çok video başlattım. Ama içime sinmedi. Sürekli zaten aynı şeyleri yaptığımız için ve aynı şeyleri söylediğim için e, tekrarlanan bir video olsun istemedim. E, yani sizlere atabilirdim aslında. Hani bu sonuçta e, Ki en son bir de şunu söyleyeyim size. Bir kişiden bir yorum aldım. O kadar çok üzüldüm ki arkadaşlar. Bana şunu yazmış. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam e, yorumu okumam lazım. Çünkü en son okuduğumda bayağı bir zaman geçmişti üzerinden. E, birisi şöyle yazmış. E, bu kadar beğeni, bu kadar yorum e, yapıp da e, siz o insanı yükseltirseniz işte e, filan filan e, bir cümle kurmuş. Arkadaşlar <laughs> işte değişirmişim. E, benim değişme gibi bir e, çabam yok. E, zaten görüyorsunuz e, sadece mutlu olduğum zamanlar size bunları atıyorum, videoları atıyorum. Sadece amacım işte para kazanmak. Şu an para da kazanmıyorum. İşte e, az kazanmak gibi şeyler olsaydı abuk subuk videolar çekip size de atabilirdim. Abuk subuk derken ya beğenmediğim, mutsuz olduğum andaki videolarımı size atabilirdim. Ama bu sefer hem size hem kendime yanlış yapmış oldu, olacağımı düşündüğüm için e, video çekmedim. E, öyle yorumlar yapan arkadaşlarımız da olmuş. Çok üzüldüm. E, bunu bir açıklık getireyim buradan. Benim bir değişme çabam yok. Benim bir böyle havalara girme çabam yok. Kendi yağımda kavrulan bir insanım. E, Allah'a şükürler olsun ki bu zamana kadar hiçbir şekilde değişmedim, değişmem de. E, bunu da açıklık getireyim buradan. Dediğim gibi e, sadece hastalık sorunu yaşadım e, ve başka bir sebepler de var. Onlar burada açıklanacak bir sebep değil. E, size tabii ki de her şeyimi şu an e, yans yani her şeyimi sizlerle birlikte paylaşıyorum ama şu an bu konuyu açmam, burada size anlatmam doğru olmaz. O sadece benim kişisel e, e, kendi e, sorunlarım olduğu için e, daha da hani e, bunları size sunamayabilirim şu an için. E, böyle bir sorun yaşadım arkadaşlar. Ama bundan sonra e, sizler için e, videolar gelecek. E, videolar çektim ama içinde beğenip beğenmediklerim var. İşte mutsuz oldum. Tam videoyu çekmişim. Videoyu izliyorum. E, bazı şeyler herhalde o an e, zaten gözle alakalı sorun yaşadığım için bakıyorum gözüm bir anda sulanmış, gözüm bir anda kanlanmış. Aslında hiçbir şey yokken bir anda gözüm e, o videolarda çektiğim kesitleri de koyarım belki buralara. E, yani o kadar kötü ki size anlatamam. Bakın şu anki halimle o anki halim arasında çok fark var. Onları da size koyarım bir kısmını. O yüzden böyle bir aksaklıklar oldu. Ama bundan sonra artık hani e, bayram geçti, pandemide e, bir, belli bir sürece geldik. Artık bir Haziran'a yaklaşıyoruz. Biz Haziran'dan sonra neler olacak? Bunları da dinledikten sonra size değişik videolar çekmek istiyorum arkadaşlar. Biraz da ondan sıkıldım. Sürekli, çünkü ben kendim de izliyorum. Ee, bakıyorum hep aynı tekrar, aynı videolar, sürekli aynı içerikler. Sıkılıyoruz. Ben de sıkıldım için. E, çekiyorum.
Tamam, aklımda bir tane video var, çok isteniyor. Dolap videosu. E, mutfak dolabı içi videosunun temizliğini istiyorsunuz. Onu da inşallah Allah izin verirse, e, sağlığım el verirse e, bu videomu açıklamamı attıktan sonra bir iki gün ya da üç gün, ona tam emin değilim çünkü edit kısımları da var. Onları tamamlayıp inşallah sizlere atacağım. Bunu da sözünü veriyorum buradan. Ee, değişik videolar çekmek istiyorum. Her gün de aynı videoları çekmekten de sıkıldığım için açıkçası bu da var. Hani bu atamama sebeplerimin içerisinde. O yüzden e, size değişik içerikler atmak için de uğraşacağım bu arada. E, biliyorsunuz e, e, okuduğum bölüm maliye bölümü ve K P S S sürecimiz var. O da yaklaştı. Birazcık da ona böyle e, bakıyorum, ediyorum falan. O yüzden de biraz aksattım aslında. Dediğim gibi video atamama sebeplerim arkadaşlar böyle e, sakın aklınıza başka şeyler gelmesin. E, video e, yorumlar kısmına da istediğiniz içerikleri yazabilirsiniz. Bu arada şunu söyleyeyim. O yorum yaptım diye de hani böyle kötü yorum kabul etmiyor falan diye bir şey yok. E, kabul ediyorum ama gerçekten e, şöyle söyleyeyim. Saygı çerçevesi içerisinde o kadar yorum yapıldı. Bak e, kendimle alakalı saçma sapan video, videoların altına yorum yapıldı. Giydiğim kıyafetten tutun başka şeylere kadar. Hiçbir şey e, insanlar beğenebilir, e, ilgisini çekebilir. E, yorum hani e, bunu asla kaldırmadım. Hala duruyor ama bana hakaret içerikli video, hakaret içerikli bir şey yazılması ya da benim olmadığım bir şekilde siz hani e, bu bu insan bu şekilde diyerek e, yorum kısmına o şekilde yazar, yazarsanız ben gerçekten üzülürüm. Ben hepinizi seviyorum. Hepinizi, e, hepiniz için, e, kendim için değişik bir şeyler denemeye çalışıyorum. Bu süreçte yanımda olursanız mutlu olurum. E, her zaman sizler için bir video e, hazırlamak, sunmak, önünüze koymak, bunları birlikte paylaşmak, hayatımı sizlere paylaşmak tabii ki de isterim. Ama e, tekrarlanan videolar istemiyorum. Şu anda da dediğim gibi e, bir süreçten geçiyorum. O yüzden de video atamadım. E, bunların telafisini tabii ki de getireceğim. Gelecek ilerleyen zamanlarda. Allah izin verirse. Böyle bir açıklama yapayım dedim ve bu açıklamayı hemen sizlere sunacağım. Çünkü aslında daha önce çektim ama dediğim gibi e, bu sağlık el vermediği sürece hiçbir şey yapamayız arkadaşlar. Öncelik sağlık hepimiz için. E, bu arada korona değilim, korona olmadım. Bunu diyenler de var. Korona ile alakalı bir sorunum yok. Sadece gözle alakalı bir sorunum vardı. Şu an için Allah'a şükürler olsun gözle alakalı bir sorunum kalmadığını düşünüyorum. İnşallah tekrarlamaz. E, düzenli ilaçlar kullanıyorum.
Dediğim gibi hamile değilim. Korona değilim. <laughs> Korona olmadım. Allah'a şükürler olsun. E, merak edilenleri cevaplayayım bu videoda. Hamile değilim, korona değilim. E, herhangi bir e, e, eşimle alakalı herhangi bir durum yok. Bunları yazanlar olmuş. Bunlara bir açıklık getireyim. Bu üçü hakkında hiçbir sıkıntım yok. Ee, dediğim gibi sadece dedim ki gözle alakalı bir sorunum var. Bir de ailesel bazı birkaç e, şeyler var. Ee, onlar e, sıkıntı. Ama onlar da atlatılmayacak şeyler değil zaten. Böyle arkadaşlar. Böyle bir açıklama getireyim. Sizleri çok seviyorum. İnşallah ilerleyen dönemlerde de karşınıza geleceğim. Ee, böyle bir açıklama yapmak istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İstediğiniz videoları alt kısma, yorum kısmına yazarsanız sizler için e, video atmak ve çekmek isterim. E, en yakın zamanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.